Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kremalı cupcake tarifi yapacağız. Hadi hazırsanız başlayalım. İlk önce bir adet yumurtamı kabının içerisine alıyorum. Sonra bir çay bardağı şekeri üzerine ekliyoruz. Ekledikten sonra çırpıyoruz. Köpürene kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Yeter. Tamam. Sonra arkadaşlar üzerine bir çay bardağı yağ ekliyoruz. Bir çay bardağı da süt ekliyoruz. Bunları da beraber çırpıyoruz. Bunu da yine biraz köpür köpürene kadar çırpıyoruz. Cupcake yapmak insana iyi geliyor. Arkadaşlar böyle köpürdüğü zaman diğer malzemeleri ekleyebilirsiniz. Bir çay bardağı kabartma tozu ve bir çay bardağı. Arkadaşlar ya anne kapatır mısın? Tamam neyse. Tamam bir paket, tamam unuttum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ekliyoruz. Heyecanlandım. Sonra üzerine 2 çay bardağı un ekliyoruz. Ve bunları da iyice birbirine geçene kadar çırpıyoruz. Sonra birazcık limonlu kek yapacağımız için birazcık limon kabuğu ekliyoruz. İsteyen eklemeyebilir, kakao da ekleyebilir. Bu isteğe bağlı. Ben limonlu sevdiğim için limon ekliyorum. İyice bunu karıştırıyoruz.
Bir sakarlık. Arkadaşlar bu arada benim altın çıktı. Çok mutluyum. Yeter arkadaşlar. Şimdi hazırladığımız cupcake kalıplarına kekimizi boşaltıyoruz. Bunu alalım. Şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar işlerini. Arkadaşlar önceden ısıtılmış fırınımızda 180 derece fırında 15-20 dakika arası pişireceğiz. Evet arkadaşlar kekimiz pişti ve birazcık soğudu. Şimdi üstüne pasta kreması döküyoruz. Biraz kalın sıkarak döküyoruz. En son üstünü kaşıkla düzelteceğiz. Üstten çıktı. İçeri. Ne oldu? Bunu düzeltiyorum. Şimdi arkadaşlar pasta kremamızı döktük. Üstüne pasta süslemesi ekliyoruz. Her birini böyle.
Ekliyoruz. Bol şekerli olsun. Evet arkadaşlar, kekimizin sonuna geldik. Nasıl olmuş? Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.